Akıldan Sofya diyor. Yunanistan.
Bilmem.
Burada görüyorsunuz arkadaşlar. İstanbul zevkine göre gümüş takımlar. Görüyorsunuz gümüş takımlar bunlar.
Sivri olacağım.
Sesli dinletileri var.
Neyse şu kalsın. Dinleriz bir ara. <laughs>
Bak 1924 yılında Vagon List Cook şirketi Türkiye ile yataklı vagon sözleşmesi yapmış. Yataklı vagon seferi 23 Temmuz 1924'te yapmış. <laughs> Influencer bir davranış. Yıllardır buraya geliyorum, ilk defa buraya gel.
Ben de ilk kez gördüm abi. Demek ki buralara gitmezsek hiçbir şey gözükmüyor. Bu neymiş?
Bilmiyorum.
Bak şu telefon.
Telefon onlar ama telefonla alakalı şeyler var. Bak eski santral. Çok iyi.
Anne.
Kullanılabiliyor mu?
Bilmiyorum. Bir sefer öyle şey yaptım. Kim bilir nerede şu an. Şunlardan falan galiba hatta.
Talebe sağlık fişi. İşte Hüsamettin Çelebi 1927. Nereden bulmuşlar oğlum bunu? Dedemin evindeki bozuk değil dediğim mantıklı.
Neymiş?
Oğlum şeyler var lan, ilaçlar.
Mercek takım çantası.
Ne yazıyor?
İlacın çöpünü bile koymuşlar.
Oğlum, hayır tüpler var bak şurada kırılmamış.
Bu ne böyle?
Onları gördün mü?
Bekleme salonunun ısıtılmasında kullanılır.
Bir şey değil, şey değil lan.
Güzel.
Mükemmel bir şey bu.
Zekeriya Korucu.
Şey üstün. Evde böyle bir oyuncağımız olsa çok eğleneceğim. Ya da yarış pistimiz olsa şöyle kocaman.
Hatırlıyoruz.
Mükmemmel. Bunu bira sanmıştım lan.
Bir kocaması.
Şey sanmıştım. Mürekkepmiş.
Yazı mürekkebi.
Evet.
Rozetlere bak.
Bu ne gıcık.
Şu balığa benziyor.
Dinozor makineler.
Ha bilet için.
Foto oradaki <laughs> şeylere benziyor.
İşte tarihimiz bu.
Bunları veriyor. Maketçikler. Bir şey göstergeleri.
Saat.
Karton yazıyor. Kilometre.
Ama şuna bak.
Kilogram bir santimetre kare mi? Kilometre yok mu?
Ne?
Kilogram bir santimetre.
Ben çok da bilmiyorum.
Savaş mı?
Fizikte hiç yok. Tartı aletinin tarihçesi.
Neymiş?
Oku.
Geçmişi 1800 yıllarına dayanan TCDD idaresi bünyesindeki üniteler, araç ve gereçler yönünde bir hazine tarih kaynağıdır. Mühim olan bu antik eserleri muhafaza etmek için iyi kullanmaktır. İstanbul Ambarı'nın demirbaşında kayıtlı olan çekerdi. 300 bir şey bir şey yazmıyor. Oralar boş, silinmiş.
Tartımız. Ama bak. Ama zil de var şu.
Bak ikinci kahvaltı. Pide yedik bir tane, bir yarım. Bir kekle meyve suyu. Pisi pisi asla gelmiyor.
Ben olsam bunun kokusuna gelirdim.
Ama izin vermedim.
Ama şu an orada başka bir şey var. Sen gelme.
Hava bozuk ya. Böyle sanki saat 9'muş gibi.
Aynen. Çok güzel.
Hamile.
Gel. Azıcık tadına bak. Kimse olmayınca daha güzel oluyor lan İstanbul.
İstanbul.
İstanbul. Keşke hep böyle olsun.
Değil mi? Kalabalık da güzel oluyor biraz bazen. Geçen gün mesela biz sıkışıp kalmıştık abi o sokakta. Ve gerçekten böyle birbirimizi kaybedeceğiz diye o kadar korktuk ki. Ve gerçekten iç içeydik abi. O Ruslar Akdeniz'e inmiş.
Hı?
Ruslar Akdeniz'e inme politikasını başarıyla tamamladılar. Hı?
Şu an Karadeniz'de.
Onlara göre Akdeniz abi. Oğlum hala video devam ediyor.
Ne? Evet.
Bay bay. Hiçbir yemek. Arkadaşlar bayıldım. Bakalım. Deniz kumundan yapılmamış. Kolonlar sağlam, evet görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet sağlam bir saray.
Mükemmel.
Ruma ne oldu? Ne istiyorsun?
Ya şu an elma helvası yapar mı?
Abi bir 22 helvası dondurma var mı ya? Kış ayındayız ama.
Değil mi? Bici bici.
Bici bici mi?
Abi bir tane bir şey var ya böyle.
Adana tatlısından bahsediyor.
Ha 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 o değil mi?
Hayır abi o ne?
Abi o bu arada.
<laughs> Osmanlı mutfağı bici bici yapıyor.
Gül suyu döktü işte.
<laughs> Lokum falan yapıyordur abi, saçma mı?
Abi o işte bak pembeden beyaz şey. O bu arada abi. Bak işte gül suyu döküyor üstüne.
Hayır abi bence.
Hiçbir şey yazmıyor burada.
Gözdeler katıydı kat.
Ne katıymış?
Gözdeler katı. Sultanın gözdeleri. Yukarıya alsana tavana. Tavana al.